Söylenmiyorum, geldiler çünkü.
Hepimizi alet etti, alet etti.
<laughs> Hemen geliyorum hayatım.
Hayır.
Ne yapayım, dayanamıyorum. Sıkıldım ya tek başıma. Evet. Çok zor bir gün, anlatacağım.
Kız biz oynarız kendi kendimize.
Hadi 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 hadi. Hello. Abla yeni bir videoya hoş geldin. Bugün vlogtayız yani, vlog day. Ofise gidenzi Avcılar'da açtım yine her zamanki yollarım yani biliyorsunuz. Artık ben utanmak işe yaptım. Utanmıyorum yani artık. Avcıların influencer'ı da benim yani. İnsanlar görsün, tanısın. Yapacak bir şey yok. Bilsin yani. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp bir noktada. Ay yoruldum be. <laughs> 15 saniye konuştum, yoruldum. Durun ezilmeyelim. Asla planlamadım yani bu video kaç günlük olacak vesaire. Öyle yoluma koyuldum. İşe geç kaldım bu arada. Bayağı bir saat falan geç çıktım evden yani. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü bugün özel bir gün. Bugün ilk olarak ürünlerimiz geldi ofise. Onlara bakacağız. Spoiler burası ama. Onun dışında bu akşam rakıya gidenzi, eğlenenzi yani artık şu 100.000 abone kutlama eventini gerçekleştiriyoruz finally. Onu da vloglarım zaten. Ben şimdi yine metrobüse gidiyorum. Açarım yine sonra. Hadi bay bay. Ben şimdi metrobüsten indim de. Yani bu metrobüs vloglarına YouTube işi biraz zor arkadaşlar yani. Aa, insanlar güzel güzel yerlere gidiyor, onları çekiyor. Ama böyle de bir eksik vardı bu arada YouTube'da bence. Ay. <laughs> Şimdi de otobüse gidiyorum. Hayatta yürüyemem yani bu havada. İmkanı yok. Allah, ofise gideyim açarım yine. Şey yapmasam daha iyi olacak. Şuraya gideyim açarım yine. Buraya giderim açarım yine. Sürekli böyle bitiriyorum ya. Bay bay da bitir yani. <laughs> Neyse ofise gideyim açarım yine. Ofise giren zi, yine ilk ben gelen zi. Bizim kızlar nerede? Onat Bey nerede? Yok. Ah ah. Hep ilkim. <laughs> İğrenç bir espriydi. İlk gelmiştim yani. Şöyle bir soyunalım. Allah. Kameram bile ter içinde yani, buğulu çıkıyorum. Şuna bakın. <laughs> Yani Allah için şunlar açılsın yani. Ay sok. <laughs> Açıl. Ha. Oh. Oh be, nefes. Breathe yani. Siz nasılsınız bu arada? Ya ben vlog çekmeyi var ya hayvan gibi özlemişim arkadaşlar. Zaten ben, bu ışık ne ya, özlemişim ama hani bazı şeyleri beceremiyorum hala. Bakın şurada daha iyiyimdir diye yorumluyorum. Görmüyorum kendimi. İnanılmaz özlemişim ve bugün de vlog için çok güzel bir gün. İnşallah. İnşallah ben bu vlog işini becerebilirim ve... Ay, insanlar geçiyor dışarıdan. Neyse biraz beni böyle görün. Bu video güzel olur. <laughs> Biraz daha sitem edecek olursam ben hala 10.000 olamadım arkadaşlar. Yani 82 videoda falan 10.000 abone dilenciliği yapıyorum size. Hala olamadım acaba dememem mi gerekiyor? Yani dediğim için mi Yanlış bir manifest mi yapıyorum istemeden bilmiyorum. Olmuyor. Yani olamadık olamadık diye diye olamıyoruz gerçekten. O zaman şöyle de yapıyorum. 100 bin aboneyim by the way. 100 bin aboneyim by the way. Hatta milyonum by the way. <laughs> Gibi bir manifest mi yapmam gerekiyor? Bana bunların açıklamasını yorumlarda <laughs> yaparsanız sevinirim. Şimdi kızları falan bekleyeceğim yani. Ekstra bir durumum yok. Beklemece. Sonra toplantılar, cart curt. Allah gibi bir day yani. Ya şimdi gösteremiyorum. Burada mesela ürünümüz falan gelmiş. Ben görüyorum falan. Hoşlar yani. Keşke gösterebilsem. Ama bu videoyu ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum. Belki Toksik'in instoşunda ya da Öykü'nün, Aslı'nın, benim bir instoşlarımızda mevcuttur yani ürünlerim. <laughs> İnşallah yani bir problem çıkmadıysa, bir problem çıktıysa da bir noktada illaki gelecektir be diye reklamı ben bayağı yerleştirdim araya yani. Eşek reklam değil amına. Ay ne uzun konuştum vallahi özlemişim yani. Neyse şimdi yine gideyim. Şu birazdan açarım. <laughs> Size birazdan açacağım. <laughs> Hadi bye. Yani baktım kızlar gelmiyor dostlar. Ben kafemi basarım. Bu kafe içilir. Ben bekledim. Ben dakika verdim bizimkilere. Gelen yok giden yok. Vallahi basıyorum artık ben de. <laughs> Normalde beraber içeriz ama tam yavaş içeceğim. Öykü yavaş içeceğim. Söz veriyorum yani. Ne yapayım dayanamıyorum. Sıkıldım ya tek başıma. Ağzım sıkıldı yani. Bir şeyler istiyor. Tövbe station o anlamda değil ama. Bu da akıtıyor hemen. Bir dur be, bir dur. Bir dur. Ya Allah'ım. Beceremedim. İşte beceremedim. Aktı hepsi. Oo! Tamam koydum. Bastım bekliyorum bu arada dostlar. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hazır kamera da açık, uzun uzun konuşabiliyorum ve hala kimse gelmedi ofise. Benim videolarda gülüşüm size niye batıyor? <laughs> Yani şöyle yorumlar görüyorum. Seni seviyorum ama çok gülüyorsun. İşte evet Özgür tatlısın ama çok gülüyorsun. Kanka gülüyorum ya. Gerçekten hani bu kasarak yaptığım bir şey değil benim. Hani ben genelde güleç bir insanım. Yani somurttuğumda da, suratım düştüğünde de çok kötü bir açı olduğu için böyle duruyorum sürekli beni görün diye. Ben yani mutsuzken de beni gerçekten görmek istemezsiniz yani. Mutlum çok mutlu. Mutsuzum çok mutsuz. Aram yok benim zaten. Bunu bence farkındasınız dostlarım. O yüzden gülüyorum ya. <laughs> Gülüyorum ya. <laughs> Neyse. Gerçekten neyse yani. Kahvemi yaptım. Ay kötü gözüküyor ama güzel valla. Baktım gelen yok giden yok. Ben de aldım kahvemi kapıya oturdum yani. Bir noktada gelecekler. Hepiniz bir noktada geleceksiniz yani. Hatta Onat Bey geldi durun.
<laughs> Neyse tamam, söylenmiyorum. Geldiler çünkü. Ay yaz geldi ya. Kanalımdaki yazdan nefret ettiğim videoyu izlediniz mi? Daha onu ben yayınlamadım, çektim ama İnşallah sevmişsinizdir ve izlemediyseniz de Terapimsi serisi devam etsin mi? Ya o videonun altına ya da bu videonun altına yazarsanız abla vallahi çok mutlu olurum. Çünkü ben artık algılayamıyorum. Hangi video içeriğini seviyorsunuz? İşte vlogları mı? Terapimsiyim yani. Stüdyoda oturup çektiğim içerikler mi? Yoksa bunlar mı? Gerçekten algımı yitirdim yani. Ama yapacak bir şey yok yani. Ben de zaten bir öyleyim bir böyleyim. O yüzden bir onu yapmak, bir bunu yapmak bence keyifli. Sıkılırım ben biliyor musunuz sürekli aynı şeyi yapmaktan. O yüzden iyi gidiyor şu an. Ben mutluyum. <laughs> Kanka niye size soruyorum o zaman? Madem bildiğimi yapacağım yani. Sanırım bipolar'ım ben. Bunlar da ayakkabılarım. Biraz influencerlık. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, vloguma hello. Vloguma hello. Hello, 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 hello.
Hadi gelin gidelim, çok işimiz var.
Let's go.
Ses
Hallederiz ya.
Video mu çek?
He, vlog çekiyor.
Video mu çek? Allah belanı.
Hepimizi alet etti, alet etti hepimizi ya. Hadi gelin.
Hadi gidelim. Çekime geçen Z. Kurdum abla. Kamera. Işıklar. Ve ben. Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Kız nereye giriyorsun? <laughs> Aa! Ya o kadar karanlıksın ki gözükmüyorsun. Oh, oh, göbüş varmış burada.
Arkası paylaşıyoruz.
Çalışan koca.
Insta koca. Ver lan telefonu. Telefonumu aldı ya anam, cepçi. Bugün en sık günüm.
Vlogumun varlığını unuttum. Siz buradaydınız.
Ulan saatlerce 1000 tane şey yaşadık.
Neler oldu?
1000 tane şey yaşadık saatlerdir.
Ama şimdi de önemli bir şey yaşayacağız. <laughs> Bulamam.
Girdim.
Girdin mi?
Hayır.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Kameranı yaladı.
Kim geldi? Koş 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 koş.
Bir şey söyleyeceğim. Paramız cebimizde kal. Sen aç aşkım.
Aşkım anlat sen.
Aşkım biz vazgeçtik.
<laughs>
Mekan çok göt göteydi ve biz bize olmak istedik. O yüzden bizim mekanda takılacağız.
Bir kere bizim mekanımız var zaten. Bizim mekanımız olduğundan mütevellit.
Zaten. Hadi Öykü, Migros'a cips alacağız.
Ama köpeğimi niye babama bıraktım ben?
<laughs> Ama köpeğin <laughs> ezerdik falan iyi oldu.
Ya olsun boş ver. Ben de eve bıraktım. Yok. Ben de eve bıraktım aşkım. Köpekle eğlence olmuyor, gel. Hadi.
İşte eğlence mi olur?
Ya iş değil, her şey iş değil.
Yapacak bir şey yok. Migros'a cips istiyorum.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gel. Aşkım gel.
Ben hiç iptal olmaz sanıyordum.
Niye öyle bir şey zannettim? Ben ilk andan iptal olacağını anlamıştım. Çok üşendik. Hadi abi lütfen ya.
Hadi.
Göt içi kadar mekan el alemle gidip de öf, biz bize eğleniriz.
Ay, çok dip dibeydi.
Kız biz oynarız kendi kendimize.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Kız kalk.
Hayatımda defa bir işletme engelledim masada utanıp.
Öykü gideceğimiz yeri engellemiş Instagram'dan. Haklı olarak yani reservation son dakika iptal olunca olsun.
Özgür yavaşsın. <laughs> Çok yavaşsın aşkım.
Ver aşkım. O.
Canım.
Canım.
Ne?
Yeni bir reyon, yeni bir ben.
Çikolata ve jelibon reyonundayız.
<laughs> Neyse biz devam.
Ne yapalım Özgür'üm?
Aşkım hemen kalitelere yönelmen çok özel.
Lütfen. Özgür. Devam et. <laughs> Sessizce devam.
<laughs> Tamam aşkım. Evet, yetmez tabii ki.
Hadi gidelim. Kaç daha?
Yeter daha.
Hadi gidelim.
Bu arada çikolata yenir.
Diye deli sensin.
Hı.
Jelibon istiyor mu?
Ya ben şarabımı atmayı çok seviyorum şey.
Hemen hangisini seviyorsun şarabını atmayı?
Ayıcık.
Ayıcık.
O da olur, fark etmez.
Olur mu bu?
<laughs> Yola devam. Öykü Hanım'ı yolda kaybettik diye yorumladım ben.
Yola devam edelim.
Öykü Hanım geliyor. <laughs> Nasıl yardımcı olabilirim?
Şey poşetleme kısmından Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Tamam. Wow. Aşkolar. Saat 12.30 yani yarım gibi bir şey. Çıktım şimdi ofisten. Eve giden kafam iyi mi? Ne yani ölmüyorum alkollikten. Alkolülük. Alkollülük. <laughs> Ne bokumsa ondan ölmüyorum ama tatlıyım yani. Şimdi 1,5 saatlik bir yolum var. Ay susun o araçlardan çok sıkıldım. Metrobüs yani yolum ne olabilir? Eve gideceğim. Eve gidince bayılmaz isem açarım. Bayılır isem ne yaparım? Sabah açarım. <laughs> Hemen geliyorum. Hemen. Günaydın. <laughs> Gözlerimi açamıyorum. Saat 1 olmuş. Sesimdeki farklılık hakkında. Günaydın. Asla konuşamıyorum ve asla kendimde değilim. İzin verirseniz ben biraz daha <laughs> hemen geliyorum hayatım. Bekleyin beni. Yeni bir gün, yeni bir ben arkadaşlar. Dün iyiydi. Biraz dün anlatayım. Aynı zamanda şu lensimi takayım. Şu gözlükten kurtulayım. Of, ve yüzümü yıkamam lazım. Çünkü ya bu arada benim musluğumun sesi videoya çok geliyor. Ve her seferinde ben sanki kurgularken yani kendimi şey gibi hissediyorum ya. Oha, o kadar su harcamışım ki. Yani harcamışım derken o kadar su akmış ki dünyanın sonu gelecek falan gibi. Yani bunu söylediğim için size şu an daha fazla batacak ama bakın şimdi mesela su açıyorum.
Bitti yani. Dünyanın sonu geldi şu an yani. Böyle bir hoşur hoşur su akışı yok ya. Musluğum maşallah. Durun dün anlatacağım ama bir yüzümü yıkayayım hemen. Nerede benim temizleme jelim ya? <laughs> Şu an gözlük yok ya, göremiyorum. Böyleyim. Nerede benim celim? <laughs> Allah Allah. Tamam. En son duşta kullandım da duşta yıkadım, duşta unutmuşum. Şöyle. Bu arada bu seriye yeni geçtim. Demiştim ya size benim cildim bok gibi ve biraz düzeltmeye çalışıyorum. Bunu ben eskiden hep kullanırdım ve cildim aşırı güzeldi bunu kullanırken. Sonra bunu bıraktım ve cildim gerçekten kötüleşmeye başladı. Bu lens olmadığı için okuyamam ama Origins'in Cheeks and Balance serisinden bir temizleme jeli. Bir de bunun tanelisi var. Taneli olan değil bu. Ve inanılmaz memnunum ya. Cildim şey diyemem. Bunu kullandım ve cildim kendine geldi değil ama hissiyat inanılmaz iyi yani dostlar. Haberiniz ola. Aslında yani bir şey tanesi kadar almanız yetiyor ama ben anasını ağlatmışım yine. Çok aldım görmediğim için. Neyse dünü anlatayım biraz. Tam burada musluğu kapatabilirim. Bir de şeyi öğrendim Ece Çetinöz'ün vloglarından. Yani bu temizliyoruz ya suratımızı biz böyle şapur şupur. Ben de yıkadım. Hemen su atardım suratıma. Ama Ece'nin videosu da gördüm ki <laughs> böyle temizleme jelimizi baya baya böyle çatır tur birkaç dakika yapmamız lazımmış ki şey olsun. Cildimiz emsin onu falan kullansın yani. Ondan faydalansın yani. Madem bu kadar para verdim ben bu jele. <laughs> Dakikalarca yani temizlemek istiyorum şapur şupur. Dün biz aslında bir tane meyhaneye gidecektik 100.000 kutlaması için. Birkaç ay öncesinden de bunu aslında rezervasyon yapmıştık ama sonra işte araya Ramazan girdi, cart curt derken biz bu rezervasyonu erteledik. Ve dün gidecektik yani. Ertelediğimiz tarih dün idi. Sonra oturduk, tamam mı? Onat yok stüdyoda. Akşam oldu zaten, çektim size biliyorsunuz. Akşamında oturduk koltuğa stüdyoda. Aslı dedi ki <laughs> ay benim uykum var dedi. Sonra ben dedim ki ya benim de başım ağrıyor. Sonra Öykü bize baktı böyle. Ben Öykü'ye bakıyorum. Öykü Aslı'ya böyle birbirimize böyle üçlü bir bakış. Sonra bir kahkaha. <laughs> Keşke çekebilseydim o anı ama yani nereden bileyim. Bu arada suratımı artık yıkıyorum. Abarttım. Hatta yıkayıp geleyim bir dakika. Bu arada bunun tek kötü özelliği göz yakıyor ablalara. Haberiniz ola, alacaklar varsa. Yani göze biraz gelirse yakıyor şimdi. Yalan yok. Hani öyle göz makyajını falan hatır hutur temizleyemezsiniz bence. Ha bir de şey demeyin şimdi. Yüzünü yıkadım yüzün kızardı demeyin. Ben dün makyajla uyumuşum mal gibi. Ya kapatıcıyla yani, makyajla da değil. Dün çekim yaptık çünkü yeni ürünlerimizle alakalı. Onda biraz güzel gözükmek istedim ablalar. Hemen eski halimize döndük, özümüze döndük. Neyse işte üçümüz birbirimize baktık ve Öykü de dedi ki hadi o zaman bana gidelim. İçeride de paramız da var yani. Hani rezervasyon öderken Para veriyorsun ya be. O da yanacak yani. Bunu bile bile Öykü diyor ki hadi iptal edelim. Biz de şey tamam falan diye hemen moda girdik. Sonra Öykü biraz R yaptı. Hayır ya gidelim tamam tamam hayır gidelim falan derken ben bir manipülasyon savaşına başladım. Sonra bir yere Aslı istemedi, o istemedi, bu istemedi. Ben hemen şey yaptım. Yok yok ya şey hani biz bize oluruz ya paramız cebimizde kalır. Hayatım şimdi oraya 10 bin lira vereceğimize burada 500 TL <laughs> falan bir açıklamalar ile manipülasyon oyunlarım ile gitmedik yani, oturduk stüdyoda. Çünkü ben hiç sevmem arkadaşlar. Yok meyhaneymiş, yok böyle club'mış. Evet beni biraz fuckboy biliyorsunuz ama hayır yani ben gerçekten sevmem. Dip dibe bile. Gideceğimiz mekanın storylerine baktık o gün şey gibi hani bir önceki gece nasıl geçmiş diye. Korkunçtu gerçekten yani. Seven bayılır. Gerçekten de şey falan çalıyor. Serdar Ortaç, Demet Akalın Evli mutlu çocuklu yappa falan çalıyor. Yani aşırı eğlenirdik. Tamam kabul ediyorum. Ama arkadaşlar ben yaşlanmış gibi hissediyorum. <laughs> Kendimi çok yaşlı hissediyorum. Tamam lenslerimizi de taktık. Şarjım bitiyor, yarısı yedim hemen. Oç. Oç telefon. Ay benim arka planımda bunlar çıktı mı acaba ya? İnşallah çıkmamıştır. Korkunç gözüküyor. Bakayım çıkıyor mu? Bilmiyorum ki. Niye gösterdin Özgür o zaman? Dağınığız biraz arkadaşlar. Dağınığız bu aralar. Nemlendirici olaraktan da şuna geçtim ablalar. İyi araştırdığımı düşünüyorum. Itopik cilt. Şey iş yani benimki yani. Bok var gibi kızaran her dakika ciltlere. Bunu çok önermişler. Zaten Ütopya eğilimli ciltler için değil buna Bioderma'nın. Dediğim gibi çok yeni başladım bu ürünlere. Böyle bir faydasını görürsem direkt storylerden falan da belki paylaşırım yani. Çünkü gerçekten şeyi sordunuz yani. Abla sen dermatoloğa gidecektin, ne yapıyorsun, niye gitmedin falan. Bunları deniyorum ablalar ya. Bence de gitmem lazım bir noktada ama burada aşırı fazla sürüyorum. Yani bu iyi mi kötü mü bilmem ama cildim kuruluktan ölüyordu çünkü. Zaten sürdüğüm gibi bu ürün emiyor bu arada. Hani bakmayın şu an biraz zorlanıyor çünkü abarttım yine. Oh. Vallahi kendime geldim. Dişimi fırçalamayı unuttum ama. Yemek yiyelim öyle <laughs> fırçalarız. Biraz kahvaltı edelim. Öyle fırçalarız. Çünkü şu an fırçalama üzerine yemek yemek istemiyorum yani. O olayı sevmiyorum. Biliyorum sağlıklısı o. Yani ağzım böyleyken yemek yemek aslında sağlıksız ama sokayım ya. Hayatta çok fazla kural var arkadaşlar ya. Üf. Yemek dediğin de bu arada Nesfit falan yani. Beni sanmayın ki öyle yemekler yapan bir çocuk. <laughs> Bugün evdeyiz bu arada. Bugün evde bir gün. Şimdi üstüme dünyanın en buruşuk şeyini giyip geldim ablalar. Bu arada sizi dolabın içine koydum. Çünkü influencerlar böyle yapar. Hemen bir... Okey, bozuk değilsin kanka, aferin. Hemen bir tane şey. En sevdiğim kahvaltılar. Birincisi budur. Ölürüm biterim. Dünyanın en tatlı şeyi. İkincisi de şudur.
Üçüncüsü ne biliyor musunuz? Bu ikisini karıştırıp yemek. <laughs> Şimdi öyle yapacağım misal. Makineyi yıkadım sanıyordum ama kasem yok yani. Ve şu an tadım kaçtı. Yani kase olarak şunlar var ama bunlar bana hayatta yetmez yani. Bunları yapacağız mecbur. Yıkadım sanıyordum bulaşıkları ama yıkamamışım abla. Biraz da şundan. Zaten dur yani. Bundan az yemek şu an mantıklı. Çünkü benim şu an aşırı kahvem var. Bundan böyle az sütlü, bunu böyle bir götürenzi, yiyenzi, sonra kahve yapanzi. Çünkü bugün çok zor bir gün, anlatacağım. Bugün yapmam gerekenler birinci olarak bu akşam Toksik İlişkiler kanalına şey giriyor, Bahar giriyor ama bilin bakalım ne yok? Bahar'ın kurgusu yok. <laughs> Bahar'ın kurgusu yok. Bugün oturup yani Bahar'ı bitirmem lazım. 3'e kadar falan. Umarım biter. Çünkü onun çıktı alacak, YouTube'a yüklenecek falan. Bugüne inşallah yetişir. Aslında biraz hızlı olmam gerekiyor şu an. Çünkü bugün gerçekten zamanla yarışıyoruz dostlar. O yetişir ise daha sonrasında şu an çektiğim videoyu kurgulamam lazım. Bugün kurgu günü yani benim için. Oturup çalışmaca yani. Şimdi içeri gidek, şunu yaptım. Yiyek orada. İşte bugün kurgu günüm arkadaşlar. Bu laptopla beraber takılan yani. Bugün de zaten burada oturan, bütün gün buradayım belli ki. Kurgu falan demişken aklıma şey geldi. Geçen gün annemle attığım vloga o kadar tatlı yorumlar yazdınız ki. Bu video biraz daha geç yayınlanacak bu vlog aslında. Hani bu o güne daha yakın, videonun yayınlanma tarihine daha yakın olduğu için şu an hislerim güncel. <laughs> Annemle alakalı o kadar tatlı şeyler yazdınız ki gerçekten öldüm bittim yani. Hemen anneme attım. Bak anne sana ölüp bitiyorlar <laughs> diye. O da size yiyecekmiş yani. Çok selamı var hepinize. Keşke dedim yani oradayken daha fazla içerik çekseydim annemle. Çünkü çok tatlı oluyor ve benim için de YouTube'umda böyle o videoların oluşu beni de çok iyi hissettiriyor. Bir dahaki gittiğimde net bir sürü şey çekmek istiyorum. Çünkü hem çok güzel anılar hem de siz de çok tatlısınız yani. Çok tatlı bir birleşim oluyor ve çok eğleniyorum. İnanılmaz eğleniyorum. Keşke şey çekseydim. Öykü bana hep dedi yani işte annenle soru cevap yap falan. Bir dahakine ana <laughs> ana sorularımla geliyorum gibi bir içerik geliyor yakında. Bu da böyle bir bilgiydi yani vlogun içinde. Tabii ki tarçınım oğlum hemen benim yemeğime musallat. Seni gidi musallat. <laughs> Bu arada oğlum hayatta yemez yani böyle şeyleri. Sadece tek yediği şey var. Hani bazı kediler şey yapar ya, ne bulsa yer falan. Asla öyle bir çocuk değil. Elit yani benimki. Bayağı elit bir kedi. Önüne tavuk at, balık at, hiçbir şey yemez. Sadece tek bir olayı var. Çikolatalı süt. Ona bayılıyor yani. Ben mesela bunu bitireceğim ya şimdi, dibinde süt kalacak. Bunun dibindeki sütü yiyor. Şu anda da komşuluk yapıyor. Çevreye bakıyor falan filan. Aşırı dağınığım bu arada da. Artık ben açtım yani onu sizle alakalı. Şimdi giden Z, birazdan gelen Z. <laughs> Aşklar, ben bir şeyi kabullendim. Ben bugün buradan kalkamayacağımı ve bu laptopa mahsur kaldığımı kabullendim. Bu yüzden daha fazla vlogu uzatmak istemedim. Toksiğin kurgusu bittiği için kendi kurguma başlayacağım. Yani bu çektiğim videoyu kurgulayacağım. Umarım sevmişsindir bu videoyu ve vlogların devamının gelmesini istiyorsan yorumlarda buluşalım. Seni seviyorum. Öptüm aşkım. Çok yorgunum ama sizin için enerjimi yükselttim yani. <laughs> Enerjimi yükseltmeye çalışıyorum. Zor bir gün. Zor. <laughs> Öptüm hadi, kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Bye bye.